Merhabalar, Nedir Bu Felsefe programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ünlü Fransız düşünür Jean-Paul Sartre'ın hiçlik kavramı üzerine olacak. Eylemlerimizde özgür müyüz, değil miyiz? Eylemlerimizi ne özgür kılıyor? Bunu konuşacağız. Hazırsanız videoya başlayalım. Fakat videoda anlatıma geçmeden evvel lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdi anlatıma başlıyorum. Sartre'ın özellikle eylemlerimizde özgür müyüz sorusu aslında özgürlük kavramı bağlamında ele alınması gereken temel bir konu. Varoluşçu felsefeye göre biliyorsunuz ki dünyaya fırlatıldık. Yani fırlatıldığımız andan itibaren eylemlerimizde de özgürüz. Bu temel algı var. Dolayısıyla yaşamda doğumdan ölüme kadar ki o yaşamsallıkta, yani bütün zamanımızı geçirdiğimiz, büyüdüğümüz, eylemlerimizi yaptığımız o zamansallıkta aslında özgürüz. Şimdi bu düşünce nereden geliyor? Nasıl temellendirmeye sahip? Birazcık bunun üzerine konuşmak istiyorum. Özellikle eylemlerimizde isteyerek mi yapıyoruz, istemeyerek mi yapıyoruz soruları bağlamında özgürlük problemi düşünülebilir ve eylemlerimizde özgür olup olmadığı üzerine hem çağdaş felsefede hem antik Yunan'da hem de diğer filozoflarda, bu konuyu ele alan filozoflarda düşünülüp anlatılabilir. Ben bugün Sartre bağlamında anlatmak istiyorum ama bu videonun başka başka filozoflar bağlamında da bir özgürlük meselesi olarak ele alınması söz konusu olabilir ileride. Sartre kendi kavramını ele alıyor, yani self kavramını İngilizce. Burada aslında ikircikli bir kavram bu. Bizi bazı şeyleri düşünmeye götüren bir kavram ve bizim özgür olup olmadığımızı bizlere verecek olan kavram. Şimdi diyor ki kendi, kendi hem kendisiyle özdeştir hem de kendisiyle özdeş değildir. Biraz kafa karıştırıcı olabilir. Aynı zamanda kendi ne ise o olmayandır ve ne, ne değilse o olandır. Yani bir olumlama bir olumsuzlama olarak düşünebilirsiniz. Bunu anlamadıysanız bir kere daha bir olumlama, bir olumlama, bir olumsuzlama olarak düşünebilirsiniz. Bunu tekrar tekrar, tekrar etmek istiyorum. Kendi ne değilse o olandır, ne ise o olmayandır. Dolayısıyla bir değilleme ve bir olumlama var. Bunun bir kere daha altını çizmek isterim. Dolayısıyla bir özdeşlik yok. Yani tam anlamıyla tıpkı A eşittir A'daki kadar özdeşlik ve doluluk yok. Buradan hareketle Sartre şöyle bir şey söylüyor.
Kendinde var olan ve kendisi için var olan. Kendinde var olanın bir tür doluluk olduğundan bahsediyor. Yani o doludur. Ona hiçbir şey eklemenize gerek yoktur. Tıpkı masadaki gibi. Şimdi masanın özgür olup olmadığından bahsetmiyoruz değil mi? Masa özgür mü değil mi? Bu soru konumuz değil. O dolu, o özdeş. Ona elbette bir şeyler ekleyebiliriz ama masa kendi kendine bir şey eklemeyecek. O neyse o. Dolayısıyla o aynı zamanda bir tür doluluk. Ama kendi için var olan, böyle bir özdeşlikten, böyle bir doluluktan yoksun bir var olan. Bu var olan kimdir diye sorarsak aslında bu var olanın insan varoluşu olduğundan bahsedebiliriz. Dolayısıyla insan kendisi için bir var olan. Ne demek bu? Yani bir bağlamda ne, ne ise o olmayan bir var olan, bir bağlamda ne değilse o olan bir var olan. Yani kendisinin içinde o bir boşluk var. Doluluk değil, kendindeki gibi bir doluluk değil, bir boşluğa sahip bir var olan. O boşluktan ötürü de sürekli eyleme ihtiyacında. Yani sürekli yapmak istiyor. Bir şeyler yapmak istiyor, bir eylemlerde bulunmak istiyor. İşte o insanın içindeki o boşluktan ötürü bizler eylemek zorunda kalıyoruz. Eğiliyoruz yani yaşamda bir şeyler yapıyoruz. Sartre buna hiçleme diyor. Yani eylemek demek aslında hiçleme demek. Ne demek bu hiçleme? Yani sürekli bir şeyleri yapmaya zorunda olma. Ama bu hiçlemeden kasıt o kendisi için var olanın içindeki boşluk aslında ne bileyim bir çanta eksiği, bir ayakkabı eksiği, bir kitap eksiği gibi bir nesnenin eksiği değil. Yani çünkü o nesneyi giderdiğinizde daha sonra siz o boşluğu doldurmuş olabilirsiniz. Sonra başka bir şeye yönelebilirsiniz. Ama bu eksiklik şöyle bir eksiklik, biraz daha böyle postmodern konuşmak istiyorum. Sızlığın eksikliği. Yani o eksikliği belirleme ihtimaliniz yok. Dolayısıyla siz sürekli olarak insan olarak o eksikliğin peşinde koşmaya çalışıyorsunuz. İşte bu çaba sizi eylemeye götürüyor ve bu da Sartre'a göre hiçleme. Dolayısıyla hiçlemeden ötürü siz o bir türlü tanımlayamadığınız, tanımlanmakta zorladığı, zorlandığınız ya da tanımlanmasının olanaksız olduğu bir durumda eylemek zorunda kalıyorsunuz. Bu da sizi eylemlerinizde özgür kılıyor. Dolayısıyla yaşamdan, yani doğumdan ölüme kadarki o zamansallıkta siz sürekli olarak yapmak zorunda olduğunuz için bir şeyleri, fakat neyin zorunda olduğunu belirleyemediğiniz için, bu böyle bir nesnenin giderilmesi, nesnenin e, tamamlanması gibi bir şey değil, sızlığın belirlenimi. O yüzden siz bir hiçleme üzerinden e, eğiliyorsunuz, hareket ediyorsunuz. Dolayısıyla Sartre aslında varoluşçuluk felsefesine göre bir Hiçleyici bir kopuştan bahsederken ki o kopuş dünyaya fırlatılmışla ilgili bir kopuş. Siz yine o dünyanın içinde yapmak, eylemek zorunda olduğunuz için özgürlüğe mahkum bir var olan oluyorsunuz. Dolayısıyla insanlar olarak eylemlerimizde eylemek bizi özgür kıldığı için ve eylemeden de bir tür kendini aşma, kendinde olmadığımız için kendisi için bir var olanın o aradaki boşluğu tamamlaması durumu zorunlu olduğu için bizler zorunlu olarak özgür var olanlarız. Dolayısıyla eylemlerimizde de özgürüz. Eylemlerinizde özgür müsünüz? Ne bağlamda özgürsünüz? Sartre bağlamda özgür müsünüz? Bunu bu video üzerinden sorabilirsiniz. Biliyorum kısa bir video ama özünü vermek istedim. Çünkü Sartre zaten kendi içinde çok anlaşılması kolay olmayan bir düşünür. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse özgürlük sorunu üzerine başka başka filozoflar bağlamında da videolar çekebilirim. Lütfen videonun altına bunu yorum olarak bırakın. Ben de ona göre hazırlığımı yapayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ama kapatmadan evvel videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.